Amsterdam'daki gece, kanalların üzerinde nemli bir pelerin gibi düştü, burada mum ışığı eğimli evlerin dar pencerelerinde sallandı. Yahudi mahallesindeki küçük bir dairenin içinde Baruch Spinoza, mikroskobunun merceğini çevik parmaklarla ayarlarken, yanmış balmumu kokusu borusundaki tütün aromasıyla karıştı. Dışarıda, rüzgar memnun olmayan bir spektrum olarak uladı ama zar zor fark etti. Ruhu oradan uzaktı, sadece zamanının teolojisine değil, inancın doğasına da meydan okuyan bir el yazması sayfalarına daldı. "Korkma, Baruch?" diye sordu, iki bardak kırmızı şarap hizmet ederken felsefe eski efendisi Juan de Prado. Gri çırpılmış adam ve yorgun gözler, genç adamı hayranlık ve endişe karışımı ile izledi. Giordano Bruno'yu daha az yaktılar. Spinoza gözlerini kaldırdı ve sakin yüzü, neredeyse anlamsız, mumun sarımsı ışığını yansıtıyordu. Korku, zihnin en büyük tiranıdır, Juan. Eğer gerçek bir tehditse, yalan çok uzun zamandır validir. Prado içini çekti, parmaklarını bastonunun gümüş kablosundan geçirdi. Ve İncil mucizelerini sökmeye takıntınız mı? Lyons'un mezarında Daniel, balinanın rahminde Jonas dokunulmadan bırakmak daha iyi şeyler olduğunu düşünmüyor musun? Spinoza gülümsedi, neredeyse algılanamaz bir şekilde. Untocated. Yoksa rahatça gizlenmiş mi? İbranice ve Latin ek açıklamalarının antik bir ağacın kökleri gibi iç içe geçtiği el yazmasını çevirdi. Görüyorsunuz, Juan, bir adam aç aslanlardan veya bir fırında bir yangından veya bir balığın midesinde 3 gün hayatta kalırsa, bu bir mucize değil. Ya bir aldatmaca ya da artık kökenini tanımadığımız böyle çarpık bir metafor. Prado'dan bir yudum şarap aldı, gözleri yarıya doğru. Peki Daniel'in kökeni ne olurdu? Spinoza, makaleyi sanki sessiz bir şekilde yavaş bir jeste kapattı. Direniş hikayesi. Aslanlara karşı değil, erkeklere karşı. 3 gece önce Spinoza, hoş karşılanmayan bir adamdan bir ziyaret almıştı. Amsterdam'ın Portekiz sinagogunun etkili bir haham olan Elias Ben Samuel, dövmeden girdi, siyah pelerini bir karga kanatları gibi yıkadı. Derin kırışıklıklarla işaretlenmiş açısal yüzü, izin istemeyen bir otorite aktardı. Baruch, Miguel'in oğlu, diye başladı, bir karar gibi ses çıkardı. Bir şeyler yazdığına dair söylentiler duydu mu tehlikeli. Spinoza kalkmadı. Bir lensi cilalamaya devam etti, sanki ziyaret hesaplamalarında sadece bir kesinti gibi. Kim için tehlikeli, haham? Topluluk için. İnanç için. Ben Samuel masaya yaklaştı, kemikli parmaklar açık el yazması üzerinde desteklendi.
Lions'un çukurundaki Daniel bir masal değil. Tanrı'nın dürüstleri koruduğunun bir işaretidir. Spinoza sonunda ona baktı. Karanlık ve derin gözleri iyi, Deep Wells, korku değil, sadece soğuk bir merak ortaya çıkardı. Ya Daniel'in asla çukurda olmadığını söyleseydim? Aslanlar aslında erkek mi? Senin gibi adamlar, haham, sürü düzenli tutmak için inancı yaka olarak kullanan. Takip eden sessizlik keskindi. Ben Samuel, sanki vurulmuş gibi bir adım yedekledi. Küfür. Gerçek, Spinoza sakin bir şekilde düzeltildi. Babil'i fethettiklerinde Persleri yapan aynı gerçek, isyancıları sakinleştirmek için bir Yahudi kahramanına ihtiyaç duyuyordu. Tarihi kayıtlara göre bir peygamber değil, kurnaz bir bürokrat olan bir adam. Canavarlarla değil siyasi entrika ile karşılaşmayan bir Daniel. Haham yumruklarını sıktı. Ateşle oynuyorsun Baruch. Hayır, haham. Işık yakıyorum. Ertesi sabah, sinagog mırıltılarla kaynatıldı. Yıllar önce fikirleri için aforoz edilmiş olan Spinoza, artık o yerde hoş karşılanmadı, ancak sözleri her zaman yavaş bir zehir olarak sızdılar. Güneş ışınlarının renkli pencerelere süzüldüğü ana salonun içinde, iki adam düşük olduğunu iddia etti. Daniel'in Farsça bir casus olduğunu söylüyor. Fısıldadı Isaac Abravanel, ipek bir tüccar, gözleri geniş. İyi bir doktor olan Moses Cardoso ve Lions Pit'in sürgün için bir metafor olduğunu söyledi. Spinoza, aslanların kendileri olduğunu ve içeride kendi imparatorluklarını yediklerini belirtiyor. Bu çılgın, diye mırıldandı Abravanel. Veya dahi. Cardoso bir yudum C. Bir nane var. Veya her ikisi. O arada, yakındaki mütevazı bir evde, Rebecca adında genç bir kadın her şeyi sessizce duydu. Bir sinagog kopyasının kızı, parşömenler ve boya arasında büyümüştü ve çevik zihni ona ulaşan her yasak kelimeyi yuttu. Spinoza caddeden geçtiğinde, bir yığın kitap taşıdığında onu ele geçirdi. Bay Spinoza, dedi biraz titreyen bir sesle. Daniel hakkında ne düşünüyorsun? Durdu, sorudan değil, bakışlarındaki yoğunluk için şaşırdı. Bence Daniel diğerleri gibi bir adamdı. Belki cesur, belki daha akıllı. Ama dokunulmaz bir aziz değil.
Rebecca dudağını ısırdı. Peki ya mucizeler gerçek değil mi? Spinoza, gri bulutların yağmur duyurduğu gökyüzüne baktı. Gerçek mucizeler, kız, tanrıların var olmasına ihtiyaç duymayanlardır. İhanetten kurtulan, başını kıvrılmadan baskıya direnen bir adam, bu mucize. Aşağı baktı ama gülümsedi. Sizce yazdıklarını okuyabileceğimi düşünüyor musun? Tereddüt etti. Korkudan değil, nadir bir uyarı için. Anlamadan hiçbir şeyi tekrarlamayacağına söz verirseniz. Söz veriyorum. Ancak Rebecca'nın vaadi yaklaşan fırtınayı içermek için yeterli olmazdı. Aynı gece, Spinoza mum ışığında çalışırken, pencereyi kıran bir taş onu aniden yükseltir. Yerde, cam arasında, İbranice yazılmış bir mesaj. Aslanlar aç. Rolünü aldı, kırlı parmakları. Boş bir tehdit değildi. Engizisyon, Amsterdam'da başka yerlerden daha az güçlü olmasına rağmen, hala uzun pençelere sahipti. Ve Yahudi cemaatinin liderleri, misillemelerden korkan, bunu teslim etmekte tereddüt etmeyeceklerdi. Juan de Prado kısa bir süre sonra soluk yüzü nefes nefese geldi. Geliyorlar Baruch. Ben Samuel liderliğindeki bir grup adam. Sipariş için bir tehdit olduğunuzu söylüyorlar. Spinoza kağıtlarını acele etmeden ahşap bir kutuda tuttu. Düzen organize korku için başka bir isim. Ve ne yapacaksın? Diye sordu Prado, umutsuz. Spinoza, rüzgarın serbestçe girdiği kırık pencereye baktı. Her zaman yaptım. Düşünmek. Kapıyı çaldıklarında, sadece Ben Samuel ve takipçileri değildi. Ayrıca sivil yetkililerin temsilcileri, çirkin yüzü olan erkekler ve kayışa silahlar geldi. Spinoza onu düşürmeden önce kapıyı açtı, basitçe giyindi, eller boş. Baruch Spinoza, dedi bir memur guttural aksanla. Diyerek şöyle devam etti, barışı bozan heresies yaymakla suçlusunuz. Spinoza başını eğdi, boyun eğdi ama bir çocuğun kötü dekore edilmiş bir dersi tekrarladığını duyduğunda. Rahatsız edici barış. Yoksa cehaletten kar edenleri mi rahatsız ediyor? Ben Samuel ilerledi, gözleri neredeyse kutsal görünen bir öfke ile parlıyor. Tanrı'nın mucizelerini reddettin. Hayır, dedi Spinoza sakince.
Tanrı'nın büyük olmak için mucizelere ihtiyacı olduğunu inkar ediyorum. Aynı doğa ilahi, haham. Ve aslanlar, beslenmediklerinde, yutmaya alıştıklarını yutuyorlar. Grubu bir üfürüm gezdi. Memur sakalının kafasını çizdi. Bunun ne ilgisi var? Her şey, dedi Spinoza. Daniel bir melek tarafından kurtarılmadı. Kurtarıldı çünkü aslanlar iyi beslendi. Ya da daha büyük olasılıkla, çünkü asla bir çukurda değildi. Tarih bir ders vermek için yazılmıştır, gerçek inanç bir mucize beklemek değil, dünya diz çökmenizi talep ettiğinde cesurca hareket etmektir. Sessizlik. Sonra Ben Samuel güldü, neşesiz kuru bir ses. Hayal ettiğimden daha tehlikelisin. Tehlikeli değilim, haham. Boşum. Memur adamlarıyla bir göz attı. Felsefeye hazır değillerdi. Şiddete hazırlandılar. Al, diye emretti Ben Samuel. Fakat erkekler ilerlediğinde, Spinoza geri çekilmedi. Korkmadığı için değil, korku diğerleri gibi bir duygu idi ve onu tanıdı, ama bazı savaşların kılıçlarla kazanılmadığını bildiği için. Bekle, dedi Rebecca, koridor gölgelerinden çıkarak. Elinde bir kaydırma sallanıyordu. Babam tarafından yapılan Daniel kitabının bir kopyası. Ama bilmediğiniz bir şey var. Herkes ona baktı. Spinoza bile şaşırdı. Diye sordu Ben Samuel sabırsızlıkla. Orijinalde, Aramice'de, çukur olarak tercüme edilen kelimenin saray anlamına gelebileceği. Ve aslanlar tereddüt etti, hakimler için bir metafor olabilir. Memur kaşlarını çattı. Alnın. Bu neyi değiştiriyor? Her şeyi değiştir, dedi Spinoza, o gece ilk kez gülümseyerek. Çünkü Daniel bir çukurda değil, bir mahkemede olsaydı, o zaman hikaye mucizelerle ilgili değil. Adalet ile ilgili. Zulüm Tanrı'nın maskesini giyse bile, zulme eğilmeyi reddeden bir adam hakkında. Ben Samuel solgunlaştı. Kutsal yazıları oradaki herkesten daha iyi biliyordu. Spinoza'nın haklı olduğunu biliyordum. Hiçbir şey kanıtlamıyor, diye mırıldandı ama sesi gücünü kaybetmişti. Kanıtlamak zorunda değilsin, dedi Spinoza. Sadece düşünmenizi sağlayın. Uzun bir süre için kimse hareket etmedi. Sonra memur, zaman kaybı hakkında bir şeyler mırıldandı ve erkeklerine emekli olmaya işaret etti. Ben Samuel, takip etmeden önce Spinoza'ya nefretle dolu son bir görünüm attı.
Kapı kapandığında, Juan de Prado tuttuğu havayı serbest bıraktı. Şanslısın Baruch. Şanslı. Spinoza el yazmaları ile kutuyu aldı. Hayır. Haklıyım. Ve nedeni, sevgili Juan, aslanın yiyemeyeceği tek şey. Rebecca yaklaştı, hala parşömenini tuttu. Ve şimdi. Şimdi, dedi Spinoza, gökyüzünün aydınlanmaya başladığı kırık pencereye bakarak, şimdi yazıyorum. Çünkü düşünmek isteyen erkekler olduğu sürece, hiçbir mezar gerçeği gömmek için yeterince derin olmayacak. Ve bununla birlikte, mum ışığının, şimdi zayıf bir alev, dışarı çıkmak üzereyken, hala dünyayı değiştirecek kelimeleri aydınlattı. Sabah Amsterdam'da ortaya çıkıyordu ve kırık pencereye giren soğuk hava, beraberinde yakındaki fırınlardan taze ekmek kokusu ve kanalların uzak söylentilerini getirdi. Rebecca masaya yaklaşmadan önce Spinoza'yı bir an izledi. Zaten yeni bir not defteri açmıştı, sanki Ben Samuel ve adamlarının tehdidi sadece gün ışığı tarafından dağıtılan kötü bir rüyaymış gibi, penaltı mürekkep penisine dalmıştı. Geri döndüklerinden korkmuyor musun? Diye sordu, Daniel'in parşömenini masaya koydu. Onlar kolayca vazgeçen erkekler değiller. Spinoza gözlerini kağıttan kaldırmadı. Korku üzücü bir sevgidir, Rebecca. Ve üzüntü, bildiğiniz gibi, bizi felç ediyor. Eğer geri gelirlerse, her zamanki gibi aynı silahlarla olacak, cehalet ve şiddet. Ama asla sahip olmayacakları bir şey var. Sinirlerini susturmak için biraz şarap alışkın olan Juan de Prado kuru güldü. Oh evet. Nedeni. Kesilmeyen, ancak aptalların kanamasını sağlayan bu kılıç. Rebecca kollarını geçti. Ya kitaplarınızı yakarlarsa? Sözlerini yasaklarsan? Uriel da Costa'ya ne yaptıklarını gördüm. Bu kez Spinoza cümleyi indi. Her zaman sakin yüzü yorgun ancak yenilemeyen bir şeyin izini gösterdi. Uriel da Costa cesur bir adamdı ama savaşı bir sinagogun duvarlarına karşıydı. Benimki erkeklerin kendi zihinlerinde inşa ettikleri duvarlara karşı. Parşömenine parmak uçlarıyla dokundu. BKZ, Lyons'un çukurunda Daniel. İnsanlara kendilerine güvenmek yerine mucizelere güvenmeyi öğreten bir efsane. Peki ya ona gerçek dersin Tanrı'nın aslanların ağızlarını kapattığını değil, Daniel'in mezara girdikten sonra zaten korku kazandığını söylesem? Juan bir kaş etti. Lezzetli sapkınlık. Ama tehlikeli. Tüm gerçekler yalanlarda yaşayanlar için tehlikelidir, diye yanıtladı Spinoza yazmaya devam ederek. Ve bu yüzden duramıyorum.
Rebecca, kağıt üzerinde oluşan çizgileri, doğru harfleri, her kelimenin daha büyük bir şey inşa etmede bir tuğla gibi gözlemledi. Aniden göğsünde bir gerginlik hissetti. Ya yanlışsan? Sonunda, ne yazdığınızı okuyacak kimse yoksa ne olur? Spinoza o sabah ilk kez gülümsedi. Küçük, neredeyse algılanamaz ama gerçek bir gülümsemeydi. Birçoğunun gözünde yanılıyorum. Ve kimsenin okumaya gelmediği gibi. Güneşin şimdi sokaklara banyo yaptığı pencereye dikkat çekti. Dışarıda bak. Amsterdam Kudüs değil. Burada, pazarlardaki para gibi dolaşıyorlar. Beni lanetleseler bile, beni lanetleseler bile, her zaman bir yer olacak, bir yerde, bir yer olacak, kağıt yazılı bir cümle alacak, tohum olacak. Juan içini çekti, kendini bir sandalyeye attı. Gerçek, yalnız büyüyen bir bitkimiş gibi konuşuyorsun. Ama bunun böyle olmadığını biliyoruz. Gerçeğin bahçıvanlara ihtiyacı var. Ve bahçıvanlar, Baruch, C'yi bitirme alışkanlığında. 10 kırlı eller ya da kes. Kapıdaki bir gürültü onları döndürdü. Bazen Spinoza'ya mesaj getiren kitapçık çırağı olan genç Simon'du. Yüzü soluk, gözleri genişti. Vay Spinoza! Yuttu. Geri döndüler. Sadece ben Samuel'in adamları değil. Bu sefer ölüm hahamıyla geldiler. Rebecca kanın donduğunu hissetti. Haham. Ama o bir hukuk adamı, şiddete değil. Getirdikleri şiddet değil, dedi Simon, titreyerek. Bu daha kötü bir şey. Bir belgeleri var. Bir hem. Bir aforoz. Spinoza hareket etmedi. Defteri, günlük bir görevi bitiriyormuş gibi sakin bir şekilde kapattı. Bu bir zaman meselesiydi. Juan ayağa kalktı, öfkeyle. Sadece kabul edemezsin. Onu yok edecekler. Burada yazılanları yok edemezler, Spinoza kendi tapınağına dokundu ve burada. Sonra not defterine işaret etti. Ve eğer denerlerse, sadece korktuklarını kanıtlayacaklar. Rebecca gözyaşlarının gözlerinde yandığını hissetti. Peki sen? Ne olacaksın? Spinoza ona nadiren göstermesine izin veren bir hassasiyetle baktı. Her zaman olduğum şey olacağım, özgür bir adam. Ve özgürlük, Rebecca, zincirlerin yokluğu değil, onlarsız düşünme yeteneğidir.
Dışarıda adımlar yaklaştı. Şiddetli sesler belirlendi. Spinoza, Daniel'in parşömenini aldı ve sanki sayfaları arasında bir sır tutuyormuş gibi dizüstü bilgisayarın içine koydu. Juan, dedi, Van Den'in evinin yolunu biliyor musun? Elbette. Ama ne? Rebecca'yı oraya götürün. Ne yapacağını bilecek. Peki sen? Diye sordu Juan, sesi boğuk. Spinoza, erkeklerin gölgelerinin zaten yerde olduğu kapıya baktı. Ve bir kez daha gülümsedi. Kapıyı açacağım. Çünkü bir çukur, içinde olandan korkanlar için sadece karanlıktır. Ve ben, dostlarım, Lyons'un mezarına gittim. Sadece aslanlarımın başka bir adı var. Ve bununla birlikte ayağa kalktı, dövülmüş ceketini ayarladı ve bataslar onları dışarı vuran yumrukların altına titrerken kapıya doğru yürüdü. "Ye," dedi Spinoza, doğaüstü görünen bir sakinlikle. Sonuçta, gerçeği uzun süre içerebilecek bir kapı yok. Bu bir kaza ile açıldı ve taşıdıkları meşalelerin titreyen ışığıyla aydınlatılan üç sert ifadeyi ortaya çıkardı. Ve yüzü bir öfke maskesinde daralmış olan Haham Mortera, Spinoza'ya titreyen bir parmağı işaret etti. Baruch! Sanki adı bir suçlama gibi kükredi. Musa'nın bu tavanın altındaki yasalarına meydan okumaya cesaret edersiniz. Sözleriniz sadıkların kulakları için zehir. Spinoza geri dönmedi. Sakin bakışları, hahamlara eşlik eden ikisinde bir an durarak adamları gezdi. Bunlardan biri, ince bir sakallı genç bir adam, silah gibi bir parşömen tuttu, diğeri, yaşlı, yara izleri elinde, kollarını geçti, sabırsız. Haham, diye yanıtladı Spinoza, düşük ama sağlam bir ses, yasaya meydan okumam. Ben sadece soruyorum, onu kim doğru yorumladı? Daniel'i Lyons'un mezarına mahkum eden adamlar ya da inancı taşlarda veya krallarda değil, şeylerin doğal düzeninde olduğu için zarar görmemiş olan Daniel'in kendisi mi? İnce bir sakallı genç adam, parşömenini cesaretlendirerek ilerledi. Küfür! Diye bağırdı. Sapkınlığınızı Daniel'in inancıyla karşılaştırıyor musunuz? Peygamber bir tanrı mucizesi tarafından kurtarıldı. Spinoza gülümsedi, neredeyse yazık. Bir mucize mi? Ya da sadece aslanların, tüm varlıklar gibi, doğalarını takip ettikleri anlayışı. Aç bir aslan saldırısı.
Doymuş bir aslan, hayır. Daniel kaprisli bir tanrı tarafından kurtarılmadı ama onu mezarda oynayanlar, canavarların bile yasalarına sahip olduğunu anlamıyorlardı. İyileşmiş adam yere tükürdü. Boynunda bir canavarın sıcak nefesini hiç hissetmeyen bir adamın sözleri, dedi sesi sert. Doğadan bahsediyorsunuz ama doğanın aynı zamanda erkeklerin adaletini de içerdiğini unutuyorsunuz. Ve bizimki açık, aforoz olacaksınız. Lanetli. Adınız silinecek. Spinoza göz kırpmadı. Bir adın silinmesi fikirleri silmez. Ve eğer tehditleri onun inancının kalan her şeyi ise, o zaman ağzını açmadan önce çoktan ölmüştü. Haham Morteracho soluklaştı. Bir zamanlar öfkeyle titreyen parmağı, geri dönülemez bir kararın ağırlığını taşıyormuş gibi ağır görünüyordu. Bettin'den önce alınacaksın, dedi ses kırıldı. Yarın, şafakta. O zamana kadar sinagogda gözaltına alınacaksınız. Tanrı miseriye sahip olsun. Ruhunuzun kordia, çünkü sahip olmayacağız. Ki adam Spinoza'yı kapmak için ilerledi ama direnemedi. Sürülürken, hala masanın yanında duran Juan ve Rebecca'ya baktı. Benim için endişelenme, dedi, sanki zamandan bahsediyormuş gibi. Gerçeğin savunuculara ihtiyacı yok. O sadece. Ve sonra kapı arkasından kapandı, ağır bir sessizliği geride bıraktı, sadece Juan'ın nefes nefese nefes almasıyla kesildi. Şimdi ne yapacağız? Rebecca sordu, sallanan elleri Spinoza'nın kitabını göğsüne karşı sıkarak. Juan sert bir şekilde yutuldu, kapıya bakarak Spinoza'nın istediği zaman gelmesini bekliyormuş gibi, gülümsüyor, sanki bir yanlış anlama gibi. Hande'nin evine gidelim, dedi sonunda. Sorduğu gibi. Ancak ayrılmadan önce Rebecca, Spinoza'nın kitabını planlanan bir sayfada açtı. Orada, elle yazılmış, orijinal baskıda olmayan bir cümle vardı. Özgürlük zincirlerin olmaması değil, zincirlerin insan tarafından yapıldığı anlayışı ve insanın yaptığı, insanın geri alabileceği. Kitabı kapattı, kolunun altında tuttu ve Juan'ı arka kapıdan takip etti. Dışarıdayken Amsterdam'ın soğuk gecesinde, Spinoza'ya giden erkeklerin gölgeleri, ıslak taşların üzerinde pençeler gibi uzatıldı.